Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle öyle bir börek hazırladım ki iki bezeli harika bir tarif. Dilerseniz nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Hemen yoğurma kasemizi şöyle aldım. Yoğurma kasemize öncelikle malzemelerimizi almadan önce bir paket kabartma tozumuz var kasemizin içerisinde. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu limon suyumuzu kabartma tozumun içerisine ekledim. Dolu dolu bir yemek kaşığı sirkemi de ekledim. Şöyle çözülmeye bıraktım. Hemen diğer malzemelerimizi, bir su bardağı yoğurdumuz var burada. Şöyle bir su bardağı, bir çay bardağı da sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. İki bezeyle oklava kullanmadan harika bir börek hazırlayacağız. Bir tane yumurta sarımız. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledim. Şöyle sirkemiz, limon suyumuz ve bir paket kabartma tozumuzu da hemen ekliyorum malzememizin içerisine. Tüm malzemelerimiz birbirine güzelce karışsın. Bu böreği hazırlayıp bir gün öncesinden buzdolabına veya serin bir yere kaldırın. Ertesi gün pişirin. Sıcak sıcak servis edin. Yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Kesinlikle katlarını sayamayacağınız harika bir börek. Şöyle unumuzun ölçüsü dört buçuk su bardağı un almıştım yanıma. Yeterli geleceğini düşünüyorum ama bazen yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden, yoğurdumuzun sulu ya da biraz daha koyu olmasından fark ediyor. Bazen de bazı unlar kalitesinden, markasından çok fark ediyor. Suyu daha fazla kaldırıyor, bazı unlar az kaldırıyor. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla un kullanabilirsiniz. Önemli olan burada böreğimizin hamurunun kıvamı.
Şöyle dört buçuk su bardağı unumu ekledim. Biraz yumuşak olacak bu hamurumuz. Çok sert bir hamur yapmayacağız. Hamurumuzu toparlayacağım. Biraz yoğuracağım. Sonrasında un isterse ekleyeceğim. Videomun altındaki açıklama bölümüne de malzeme listemi oraya ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir yarım bardak daha un getireceğim. Bakın elime yapışıyor hale. Toplamda beş su bardağı un kullanmış olacağız. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Hemen hemen beş su bardağı un kullandım. Unun markasından, kalitesinden farklılık gösterebilir. Şöyle hamurumuz ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bakın bu şekilde. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamurumuzu yoğuralım. Şöyle eşit iki parçaya bölelim. İki bezeyle bir tepsi börek elde edeceğiz. Oklava kullanmadan şöyle iki tane bezemi hazırladım. Hemen merdanemi alıyorum. Hiç bu aşamada dinlendirmeye gerek yok. Bir misafiriniz mi gelecek? İnanın çay oluncaya kadar bu börek hazır. O kadar iddia ediyorum sizlere. Yanına bir de tatlı çıkartın. Evde olan malzemelerle dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evde de uygun fiyata çok güzel ikramlıklar hazırlayabiliriz. Ya da gününüz mü var? Bir gün öncesinden hazırlayın. Buzdolabına kaldırın. Ertesi gün pişirin. Elinizin altında böreğiniz hazır. Şöyle merdane ile nişasta yardımıyla açarken kesinlikle un kullanmayacağız. Sadece nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Daha kolay bulunuyor. Bu sanki buğday nişastasıyla pek de bir farkı yok. Ama dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hangi nişastayı isterseniz ya da evinizde hangisi varsa. Alt üst çevirerekten iyice Şöyle açmış olduğumuz yufkamızı kurutalım. Püf noktası bu. İyice kurutalım. Bu kadar açmamız yeterli gelir. Çok da aşırı derecede inceltmemize hiç gerek yok. Şimdi hemen şöyle nişastamızı yufkamızın üzerine eşit bir şekilde bir süzgeç yardımıyla serpelim. Çok fazla olmasın, çok az da olmasın. Şöyle eşitleyelim. Hemen tekrardan bu katına da yapacağız. Şu şekilde çok hafif şöyle katını da hazırladıktan sonra böyle ortada buluşturacağız. Zarf şeklinde. Şimdi üzerini bir poşet yardımıyla kapatacağım. Diğer bezemi de aynı şekilde hazırlayacağım. yirmi dakika dinlendireceğim. Kesinlikle bir poşet yardımıyla kapatın üzerini. yirmi yirmi beş dakika dinlendirelim. Hemen böreğimiz dinlenirken iç harcımızı hazırlayalım. Şöyle yüz gram kadar ıspanağım, yüz elli gram da kuru peynirimi birleştirdim. Ispanağımı güzelce kıydım. Avcumla suyunu sıktım. Kesinlikle haşlamadım. Çabuk pişen bir sebze olduğu için haşlamanıza gerek yok. Suyunu sıkmanız yeterli. Şöyle kuru peynirimle karıştırdım. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. İç harcımız hazır. Eğer peyniriniz yağsız ise iki yemek kaşığı da yağ kullanın. Peyniriniz gayet yağlı ise yağ kullanmanıza hiç gerek yok. İç harcımızı kenara alıyorum. Şöyle ara katı için elli gram tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı erittim. Kenarda beklesin. Hemen önceki açmış olduğum, hazırlamış olduğum bezemi alıyorum. Şöyle bir on beş dakika dinlendirdim. Hemen merdane yardımıyla açma işlemine geçiyorum. Tepsimizin boyutunca açacağız. Bu böreği yapmak o kadar kolay ki hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Yapımı çok kolay. Gerçekten harika bir börek.
Alt üst çevirerek açarsanız daha güzel sonuç alırsınız. Tüm yufkalarımız eşit miktarda açılır. Şöyle inceltebildiğimiz kadar açalım. Çok sert bir hamur hazırlarsanız bu şekilde açamazsınız. Eğer ki yumuşak bir hamur da elde ederseniz yumuşak hamur da olabildiğince nişastaları içerisine çeker. Katlar birbirine yapışır. Ne kadar güzel pişirirseniz pişirin, böreğiniz katları ayrılmaz. Tüm püf noktalarıyla, tüm detaylarıyla tariflerimi hazırlamak için gerçekten çok çaba gösteriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Benden esirgemeyin. Şöyle katları şimdiden ayrıldı. Şimdi kestiğimde detaylı bir şekilde göstereceğim. Kameramı o yüzden kapatmıyorum. Tüm detaylarıyla öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle asla paylaşmıyorum. Şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bir de merdanenin ağırlığını çok fazla vermeyin. Aşırı derecede gücünüzü kullanmayın. Bu sefer kat aralıkları yapışır. Böreğimiz pişerken kat aralıkları ayrılmaz. Merdaneyi iteklememiz yeterli gelir. Şöyle uç kısımlara doğru bakın, zaten açılmıyor. Hemen kesme aparatımı alıyorum. Kesme aparatımı şöyle aldım. Hemen almış olduğum kesme aparatımı şöyle tepsime ters bir şekilde koydum. Şuradan bir parmak şöyle fazla, kesinlikle bir parmak fazla kesin tepsinin ağzından. Yufkamız kesildiğinde toparlanacaktır. Toparlandığında tepsimize küçük gelecek. O yüzden bir parmak kalın keserseniz şöyle kat aralıklarını şimdi göstereceğim sizlere, bakın. Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle bir bakın. Piştiğinde bu kat aralıkları tek tek ayrılacak. Şöyle bir bakın. Hemen şöyle yufkamı aldım. Öncelikle tepsimi yağlayacağım.
Fırça yardımıyla tepsim e, orta boy bir tepsi, yirmi beş santimdi galiba. Orta boy bir tepsi, büyük fırın tepsisi değil ölçüsü. Çok ince olur eğer büyük fırın tepsisi olursa. Eğer ki büyük yapmak istiyorsanız ölçüyü ikiye katlayabilirsiniz. Şöyle tereyağıyla tepsimi yağladım. Şöyle yağlamış olduğum tepsime kesmiş olduğum yufkamı aldım. Katlarına şöyle bir bakın. Bir parmak fazla yaptığımız için şöyle hafifçe iç harcımız dışarıya taşmasın diye şöyle çok hafif de çekiştirelim. Elimizi düzeltelim. Bakın. Piştiğinde incecik katları çıtır çıtır bir börek olacak. Tam tepsimizin boyutunda oldu. Hafif çekiştirdiğimiz için de şöyle hafif fazlalık oldu. Hemen tereyağıyla tekrardan yağlayacağım. Şöyle bolca yağlayalım. Elimden geldiğince sizlere yapımı kolay, az malzemeli tarifler hazırlamaya çok uğraşıyorum. Hemen şöyle şu parçaları şöyle dörder parmak şeyin genişliğinde kestim. Bakın şöyle katlarını bir göstereyim. Bu böreğin güzel olmama şansı var mı? Bakın. Kesinlikle öncesinde hazırlamadığım, güvenmediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum asla. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle her gün yeni bir videoyla birlikteyim çok şükür. Desteğinizi benden esirgemeyin. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Şöyle yerleştirdim. Hemen kalan tereyağımı da ara katına ekliyorum. Üzerine de yağ ekleyeceğim için zaten her yerine gelmesine gerek yok. Şöyle gelişi güzel tereyağını sürün.
Üzerine de tekrardan yağ ekleyeceğiz böreğimizin. Hemen burada hazırlamış olduğumuz iç harcımızın tamamını ben ıspanaklı peynirli hazırladım. Dilerseniz kıymalı da çok yakışıyor bu böreğe. Dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İç harcımızın tamamını ekledim. Şimdi hemen ikinci bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Bir tepsi böreğimiz hazır. İkinci katımı da açtım. Parçalarını serdim. Kesmiş olduğum üst katına ekleyeceğim. Böreğim burada. Hemen şöyle bir çay bardağı burada sıvı yağım var. Öncelikle hemen ara katına bir sıvı yağımı ekledim. Sonrasında şöyle kesmiş olduğum yufkamı şöyle ara katına bir bakın gönlü güzel takipçilerim. Hiç tereddüt etmeden bu böreği hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle. Şöyle bir bakın kaç kat bakın böreğimiz. Sererken eşit olmasına çok dikkat edin. Şöyle düzeltelim tekrardan. Keserken de bir parmak fazla kesin tepsinizden. Eğer ununuz kaliteli ise, hamurumuz özlü ise kesinlikle şöyle tepsiden toparlanacak. Biz açacağız, hamurumuz toparlanacak. O kadar. Kullanırken de kaliteli un kullanın. Sonuç kesinlikle çok güzel oluyor. Hemen kesme işlemini yapıyorum böreğimizin. Dilediğimiz şekilde kesebiliriz bu aşamada. Ben şöyle biraz küçük küçük olmasını istemiyorum çok fazla. Bu şekilde kare kestim. Hem pişmesi daha güzel olacak, hem de içini ala ala bu şekilde güzel pişecek. Dilerseniz daha küçük de kesebilirsiniz. Hemen kestikten sonra şöyle bir tane yumurta sarım var. Beyazını kullanmıyorum. Böreğimize bir tane yumurta sarımızı sürüyoruz. Eğer ki akşam yapıp da sonra dolapta bırakacaksanız, sabah pişirecekseniz üzerine yumurta sarısını ve üzerinin yağını kesinlikle dökmeyin. Fırına sürerken dolaptan çıkartın. Bekletirken de buzdolabında bekletirseniz daha güzel olur. Hep aynı ısıda olduğu için böreğiniz aynı tazeliğini korur. Üzerine güzelce poşetleyin. Hava almamasını sağlayın. Buzdolabına kaldırın. Pişireceğiniz zaman da çıkartın, pişirin. Hemen sıvı yağımızı da üzerine ekliyorum.
Bir çay bardağından bir parmak eksikti. Bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Daha az kullanırsanız yağını böreğiniz güzel kabarmaz. Kesinlikle bu ölçü fazla değil. Normalde börekleri hep aynı ölçüde kullanıyoruz. Şöyle bir su bar-, bir çay bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra yüz seksen derecede içine ala ala alt üst ayarda güzelce böreğimiz kızarıncaya kadar pişirelim. Gönlü güzel takipçilerim, iki bezeyle hazırladığım katlarını sayamayacağımız böreğimiz hazır. Hemen sizlerle doku testini yapalım. Şöyle bir katlarına bakar mısınız? Bakın gönlü güzellerim, bakın. Kesinlikle tariflerimi hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Emin olmadığım tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle. Şöyle katları incecik, muhteşem bir tarif. Hemen şöyle doku testini de yapalım. Katlarını sayamayacağınız muhteşem bir lezzet. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup benden desteğinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Destek olan da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Diğer sayfalarımı da ziyarete bekliyorum destek için. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.